Halı sahada keşfedilmişsin, doğru mu?
Evet.
Ve kaçmışsın antrenmandan sonra da. İstemiyor muydun olmak?
Ya e, mahalle maçları vardı turnuva gibi.
Zor mu geliyordu?
Ben çoğuna gitmiyordum. Başka mahalleden üçüncülük, dördüncülük maçı var. Beni evden aldılar. Neyse gittim ben halı sahaya. Yendik galiba. Üçüncü mü olduk? Tam emin değilim ama kendi mahallem değildi o. Bir maçtan sonra bir hoca geldi. Böyle böyle dedi. Ertesi gün dedi bir antrenman var dedi. Gelir misin dedi. Tamer İlaçan benim hocam. Gelirim dedim. Git Sakaryaspor.
Sakaryaspor'a mı?
Yok, amatörde tek spor.
Amatör. Okey.
Onun hocası geldi. Dedi antrenman var gelir misin? Gelirim dedim, tamam. Gittim ben tesislere. Çıktık, meğersem denemeymiş.
Ha.
Devrede ben hemen toparlandım, topukladım. Ertesi gün saat böyle akşam yedi sekiz suları zil çaldı. Bir baktım hoca geldi. Sonra dedi, oğlum dedi bu dedi denemeydi. Sen bir gel başla antrenmanlara, beğenmezsen o zaman. Meğersem asıl kadrosu iyiymiş. Sonra öyle başladım. Bir buçuk yıl kadar, iki yıl kadar oynadım orada. Ondan sonra Sakaryaspor beni istedi. Neyse transfer oldum. Deprem oldu, doksan dokuz depremi. Takım ligden çekildi. Bütün yaş kategorisi sadece biz kaldık. Sonra deplasmanlı Süper Genç kuruldu. Süper Gençler kuruldu. O dönemde işte Fener, Beşiktaş, Kemalpaşa, Darıca falan böyle bir grup kuruldu. Deplasmanlı Süper Bir yıl orada oynadım ben. Ondan sonra A takıma imza attım Sakaryaspor'a.